Sevgili Yahşihanlı hemşerilerim, sevdiklerimizi kaybetmemek, bu zor günleri geride bırakmak için evinizde kalın. Evde kalalım. Sosyal izolasyona uyalım. Hem kendimizi hem de Yahşihan'ı virüse karşı koruyalım. Yahşihan Belediyesi olarak yirmi dört saat yanınızda olacağız. Evde kal Yahşihan. Biz evinizde, biz emrinizde.
Uzaktan bir davul çalar, tokmağı tozundan beter oy. Oy oy. Öyle bir zamana geldik, anası kızından beter oy. Oy oy. Vicdanında ar kalmamış, utanır da mar kalmamış ha. Ha babam ha, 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 de babam de, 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 ha babam ha, ha.
Sevgili Yahşihanlılar, siz evinizde, biz emrinizde. Biz emrinizde.